Arkadaşlar bugün kabak cipsi yapacağız. Hem de çok sağlıklı. Öncelikle kabaklarımızın baş kısmını ve son kısımlarını alıyoruz. Daha sonra isterseniz bıçak yardımıyla, isterseniz de bu şekilde evde robotların içinde özellikle kullanılan ince uzun bıçağı olan rendeniz varsa onun yardımıyla tabii ki çok daha kolay olacaktır. Ama bıçakla da çok daha ince kesebiliyorsanız ikisi de olur. Bu şekilde ince ince kabaklarımızı doğruyoruz. Biz daha önceden bir tanesini doğramıştık. Şimdi hepsini kaba alıyoruz. Gerçekten çok sağlıklı ve çok pratik oluyor arkadaşlar bu yol. Eğer hani ketojenik veya hani glutensiz tarzı beslenme şekliniz yoksa aynı şeyi patates içinde veya farklı sebzeler içinde, doğranabilir sebzeler içinde yapabilirsiniz. Daha sonra bu doğradığımız kabaklarımızı derin bir kabın içerisine alıyoruz. Üzerine zeytinyağını, karabiberini, kırmızı biberini, tuzunu ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Burada her ne kadar böyle harala gürele karıştırıyormuşuz gibi görünse de aslında hafif yumuşak karıştırıyoruz. Çünkü burada kabakların ezilmesini istemiyoruz ki şekilleri bozulmasın. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize ayrık olacak şekilde alıp güzelce fırına yolluyoruz. Aslında 200 derecede fırını ısıtıp daha sonradan derecesini 150 dereceye kadar düşürdük. Çünkü kabakların iyice kızarmasını ve çıtır çıtır olmasını ve sonra fırında kurumasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi hazırlar, hatta fazla bile pişirmişiz. Afiyet olsun.